Kıymetli öğrencilerim merhaba. Ee, evet, bir günün sorusunda yine birlikteyiz. Ee, yeni günler, yeni yüzler, yeni şekiller değil mi? Hadi bakalım. Ee, aş- aşağıda bir e, bize bir aslında bir model vermiş. Bu model e, güneşin e, battığı ve e, doğduğu an arasında gerçekleşen, gerçekleşen e, aslında açısal bir durum bize veriyor. Özellikleri vermiş. Bizden bazı şeyler istiyorlar. Ee, peki ne diyor bakın. Saat kaçta güneş sabit bir noktayı birleştiren doğru parçası ile güneşin doğduğu ve battığı yeri birleştiren doğru parçası arasındaki açılardan biri yüz yirmi derece olur. Güneşin battığı ve doğduğu yerler arasındaki açı. Güzel. Şimdi e, güneş doğmaya başladı. Bakın. Bu arada dikkat edin. E, güneş ve sabit noktayı birleştiren doğru parçası ile. Dikkat ettiniz mi? Ee, güneşin doğduğu ve battığı yeri birleştiren doğru parçasının aralarındaki açılardan birisi. Burada bize aslında e, kırk beş, kırk beş, kırk beş olarak verilen açılardan saatlerle bir ilişki kurmamız isteniyor. Doğru mu? Dikkat ederseniz yüz yirmi derecelik bir açıyı güneşin farklı yerlerinde, şu anda mesela güneş şuradayken bakın açıya bakın veya şuradayken açıya bakın, dikkat edin. Şuradayken bakın, hiçbir şekilde kırk beşlerin toplamı ile biz aslında yüz yirmiyi ne yapamayız? Elde edemeyiz. yüz yirmiyi elde edebilmemiz için şöyle düşünün, örnek vereyim. Mesela üç tane biz kırk beş toplarsak ne yapar? yüz otuz beş yapar. Dolayısıyla ya şuralarda değil mi? Bir güneşin olması gerekiyor. Evet, bu elimizde dura dursun. Ya da tam tersi şu şekilde yüz yirmi dereceyi oluşturabilmek için bakın üç tane kırk beş kaç derece yapar? Bakın kırk beş, kırk beş, doksan. yüz otuz beş derece yapar. yüz otuz beş dereceden küçük olması lazım. Yani şuralarda biri olacak. Ya burada olabilir ya da burada olabilir. Bakın şıklara baktığımızda dokuz ile on iki arasında mesela bakın on bir var. Başka yok. on iki ile on beş arasında bakın on iki ile on beş arasında değil mi? Bakın şıklar var. Burada on altı bizim iş, işimize yaramaz. Çünkü on altı şu bölgede bir yerde yer alıyor. O bizim işimize yaramaz. Dolayısıyla şu saatlerden birinin olması gerekiyor. Ama burada da şöyle bir yoruma ihtiyacımız var aslında bizim. Acaba Şuradaki e, az önce bizim anlattığımız veya bahsettiğimiz durumda saatin ve açının tam denk gelebilmesi için dikkat edin. kırk beş, kırk beş, doksan. Şurada bir otuz derecelik açıya ihtiyacımız var. Yalnız şunu da biz biliyoruz. Şu çizimden dolayı biliyoruz bunu da. Bakın buraları biz on beşer dereceye ayırırsak, yani üç bölümü bölersek şu şekilde. Doğru mu? Şu şekilde bakın. Her saatte aslında buradan da üç saat aslında geçtiğini biliyoruz. Bakın hem burası on beş derece ilerliyor, on beşer derece ilerliyor. Hem de bakın birer saat ilerliyor. bir saat. Çünkü altıdan yediye, yediden bir saat geçti sekize, sekizden bir saat geçti dokuza. Yani şurada bir üç saatlik bölüm var. Yani her bir saatte on beşer derece yol alıyor. Dolayısıyla biz şuradan itibaren başlasak kırk beş, kırk beş, doksan ve şuraya getirsek. Yani bir on beş derece düşürsek veya doksanın üzerine biz iki tane saysak on beş dereceyi. Bakın şurası doksandı. Biz on beş dereceyi de saysak, yani güneşi şuraya getirsek. Ne olacaktır? doksan, on beş, on beş daha otuz, yüz yirmi derece olacaktır. Yani burada dikkat edin on beş, saat on beşe bir saat kala, yani saat on dörtte, değil mi? Bakın yüz yirmi derecelik bir açıyı ben elde ediyorum aslında. Peki hocam on üçte olabilir mi? on üçte olamaz bakın. on üçte güneş şurada olur. Açı kaç derece? doksan artı on beş. yüz beş oluyor. O zaman burayı eledik. Evet, bunu da elemiştik zaten. on dört oluyordu. Peki on bir olabilir mi? Dikkat edin. on birde de şurada olacak saat. Tamam. Evet, şurada olacak. Bize ne diyor bakın? Güneş ve sabit noktayı birleştiren doğru parçası ile güneş ve sabit noktayı birleştirecek. Evet, şu şekilde. Güneşin doğduğu ve battığı yeri birleştiren doğru parçası arasındaki açılardan biri. Fark etmez. Hangisi? İster bu taraf ister bu taraf olabilir. Burada da olamaz. Sebebi ne? doksana on beş derece verirseniz bakın burayı birleştiren açı doksan artı on beş yine yüz beş olacaktır. Yani burada bizim yine yüz yirmi derecelik açıyı oluşturabileceğimiz tek seçenek aslında hangisidir? Şu şekilde görüldüğü gibi on dört saat on dördün geldiği yer olan yerini bir daha belirleyelim. Şuradaki bölümdür diyoruz. Tamam. Şu şekilde de birleştirdiğimiz zaman dikkat edin. Şurası otuz derece. Burası da doksan derece. Toplamda kaç derece olacaktır? yüz yirmi derece olacaktır diyoruz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.